Evet. Seddülbahir. Savunuyoruz abi. Biliyorsun. Of of of. Sis var bu arada. Bu bizim için iyi bir şey biliyor musun? İyi bir şey ama
Geldim.
uçakları bizi göremeyecek. Orası için iyi bir şey.
Ben sana sıhhiyeci mi oynayayım? Hem denemiş olurum silahı.
Yalnız geliyorlar A'ya.
Ha, bunun dürbünü çok şey değilmiş. Piyade şeyi gibi.
We are losing objective Apples.
Allah. Geldiler A'ya, geldiler A'ya.
Kafanıza dikkat eyleyin. Can attım sana.
Aga bu neymiş ya? Bayağı bir kişi var burada.
We have lost objective Apples.
Geldi. Bir öldü.
Biri öldü. Bana bir...
Ya önümde önümde önümde.
Vur onu, vur onu, vur onu. Tam önümde ya. Altımda da var. Sıhhiye lazım.
Bekle doğacağım.
Aa gitti.
Al. Geri gel.
Bomba, bomba. Geriden tutun orayı.
Oğlum kaçma benden. Can aldın mı sen?
Burayı geriden tutacağız. Sisten dolayı görememem çok kötü oldu benim.
Silahları parlıyor da ona göre sıkıyorum ben rastgele.
Evet evet parlıyor da.
Rastgele sıkıyorum valla.
Hard maç olacak belli.
We are losing objective Butter.
Bata gidiyor. Aga kaybediyoruz. Ön safları kaybediyoruz şu an.
Üstten gidemiyoruz ya.
Dön dön dön. B'ye dön.
Lost objective Butter.
O B'yi... Abi.
Bizim adam benim görüş açımı kaybettiriyor ya.
İşaretleme de yok ya. Yani işaretlemiyoruz.
Benim üzerimde doğabilirsin bu arada.
Sisten dolayı işaretlemiyoruz.
Çok güzel pozisyondayım.
An infiltrator kit is available near your location.
Hadi alıyoruz B'yi. B'yi ne olursa olsun vermememiz lazım. Haberin olsun yani.
Buradan darlıyorum kanka. Bayağı hasar veriyorum. Şey gaz bombası attım ya.
Ver ver, hasar ver. Çok kötü başladık diyebilirim sana bu arada. A'yı verdik.
We have taken objective butter.
Ben üzerimde destekli doğabilmen doğman gerekebilir.
Oh oh oh. B o kadar açıkta ki yani vermemiz doğal.
Kafama işaret bir şey düştü, onu ölmüş.
Üstüme doğabilirsin. İstersen destek çek. Çünkü burada uzaktan çatışacağız B'ye doğru.
Şeydeyim, sıhhiyedeyim.
İyi misin? Şurada bir sniper var. Vurdum.
We are losing objective butter.
Bir tane daha var aşağıda tarıyor. Öldüm ben ya.
Abi benim doğu üstüme direkt. Aha, A'yı alıyorsun.
B'yi salma, B'yi salma.
Göremiyorum. Sisten dolayı tamam salmıyorum. Sisten dolayı şey olmuyor. İşaretleyemiyorum adamı. Gördüğümü direkt indiriyorum da. Oh. O neydi? Oradan oraya öyle yetişiyor mu o ya? B gitti bu arada. Doğu direkt. Abi verdik.
Üzerimde doğarsan.
Verdik bölgeyi, verdik.
Evet.
We have lost the sector.
Tamam.
Ben de bölge düştü.
Vermiyoruz abi ya. Burayı vermeyeceğiz çünkü güzel koruma alanları var. Sen A'da doğsana. Sen A'da doğ, ben de B'de. İkimiz bir cepheyi tutalım yani.
İkimiz birlikte olsak daha iyi. Ben support tarzı oynayayım mı?
Geldi. Nereden?
Bekle. Yat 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 yat.
Geldi geldi, yakınına geldi. Bir tane daha var yakınımda, hemen dibimde. Beni kaldırmana gerek yok.
Silah değiştiremiyorum.
Değiştirme, boş ver.
Öldü.
Kaldırma beni.
Keşke kalkmasaydın, kaldıracaktım son saniye.
Yo yo, önümde yığılı vardı. Önümde yığılı vardı yani. Hiç boş ver. Aynen burayı koruyacağız. Hah, sis gitti, tamam abi.
Solda. Solda adam var.
Bura sende, ben A'ya gidiyorum.
We are losing objective butter.
Bata mı?
Bayağı hasar verdim.
İçeri gir, B'nin içine gir.
Sağdakine.
Girme ya da.
Sahildekilerle çatışıyorum ben. Girmişler.
Evet girdiler. Verme abi. Sol köşede adamlar var.
We have Butter.
Lan bombalar yağıyor kafama. Lan düştüm ben, öldüm.
Arkam gelmiş.
B gitti. B gitti. Bura nereye ya?
Bak ben orayı saldım ya, oradan girmeye çalışıyorlar.
Öldüm yine. Ben yakın silah alacağım bu arada.
Bekle seni kaldıracağım.
Kaldır. Önümde adam. Önümde, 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 önümde.
Kaldırdım, öldüm.
Ve öldüm ki. Tamam. Yakın silah al. Taarruz.
Ben destek iyiyim ya. Destek oynayayım.
Oyna. Destek oyna.
Şey destek diyorum pardon. Sıhhiyeci.
Tamam. Abi buraya şey geliyor. Gel dibime gel.
We are losing objective apples.
Ya. Mermim bitti. Apples'ı da veriyoruz. Oho. Kötü kaybediyoruz şu an ha.
74 vurdum.
A'ya koş, A'ya.
80 bir şey vurdum da.
Verdik ki A'yı da.
Üzerine dolaşın. Dur dur.
Bu da gitti.
Bastı.
Oho, kötü.
Retreat successful.
Saniyesinde gidiyor ya.
Prepare to defend the sector.
Şu ana kadar en azından bir iki tane şey almamız lazım bizim.
Son noktalara doğru geliyoruz şu an diyeyim ben sana.
Manda.
Son noktalar hatta, öyle diyeyim. Ben uçak oynayacağım ya bu gidişte.
Seni ben de bineyim arkana. Bir bineyim. Uçak yok mu ama bizde? Yenileyince uçak olmuyor.
Alacağım, uçak alacağım ben.
Seçeneklerde uçak çıkmıyor ki. Eray burada uçak yok bu kademede.
Var var. Yok mu ki burada?
Çıkmıyor yani uçak seçeneği doğma yerinde.
Bizim adamlar
Bekle sana desteğe geliyor. Tek yeme. Attım, gel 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 arkan.
savun B'yi, savun B'yi savun. Gir gir, B'nin içine gir, boş ver burayı.
Yukarıda adam.
Tamam.
Benim bir yere yatmam lazım, güzel bir yere.
Gir yat aynen. B'ye yat yani. Kendini göstermene gerek yok.
Yukarıdan gelmiş. Deniz tarafından çıkarma yapmışlar. Gelmen lazım.
Geliyorum. Hangi yere geleceğim ki ben şimdi?
Bak önümde. Önümdeydi 2-3 kişi.
Dreadnought'ları da var.
Öldürdüm.
Tam buradan geliyorlar.
Gözcülerini öldürdüm.
Önümden geliyorlar.
Kanka bir tane destek yere yatıyor, tarıyor.
Ölüyorum.
We are losing objective apples.
Aa.
A gidiyor.
Aa gidiyor. İyi başlamadık. Burayı da kaybettim mi zaten son bölüme geliyoruz.
Aynen. Burayı en azından bu mangalarını almamız lazım.
Evet.
Önümde adam vardı. Sisli. Bak yatıyor. Öldürdüm.
Hadi hadi hadi. Gir yat ya. Hiç savaşmaya gerek yok. Gel.
Tamam. Bomba geldi.
Tak maskeni. Yerlere mayın kurmuşlar bu arada.
Sis yedim kafama. Hiçbir şey göremiyorum.
Dur aga, yatıyoruz. Tamam aldık.
Bu evleri vermezsek
Aynen buralara yatacağız. Yani buralara yatacağız abi. Başka çaresi yok.
We have taken objective apples.
Bizim adamların sıkıntısı bence gösteriyorlar. Yani siperlerden çıkıyorlar.
çok
Normalde çıkmamamız gerek. Oturup bekleyeceğiz abi burada. Geliyorlar.
adamın bir tane keskin nişancı pozisyonu buldum. Şeyin tepesinden çıkıyor.
Ama bu bölgeyi tutacağız işte. Aslan B'ye dön.
B gidiyor, B gidiyor. Doğdum da.
Oğlum gidişe bak B'nin.
We have lost objective butter.
Çok kötü gidiyor B ya.
İyi değil.
Dağdakileri darlıyorum da yakındakileri kim darlayacak?
O dağdakileri almamız lazım belli yani. Tamam ya, B gitti.
Benim üzerimde doğarsan güzel bir spot var. Herkesi arkalayabiliriz.
Ben ölmedim daha.
Return to the combat area.
Biz A'yı tutalım. Tamam mı? Bu cepheyi artık korumamız gerek. Ne olursa olsun aslan.
Ben arkadan yoracağım.
A'yı tutmam. Gel A'ya gel. Boş ver B'yi.
Lan ben B'deyim şu an, gideyim.
Bütün taburlarını A'ya harcasınlar yani. O B'yi alamayız.
Hayır, B'yi almıyorum. B'den A'ya oynayanları arkalıyorum.
Tamam güzel.
Tepenin arkasındayım bak. Bulunduğum konuma bak.
Hala da geliyorlar ya. Gelmen lazım.
50 attackers remain.
Gel gel gel. 50 attackers. Hepimiz buraya gelmemiz lazım. Ya baksana abi, niye hep gösteriyorsunuz kafanızı oradan?
Dur dur, zıplayamıyorum. Bug'a gir. Benim karakter zıplamıyor.
Geliyorlar. Buraya gelmen lazım.
Space tuşum çalışmıyor. Lan space.
Geldiler. Geldiler. Şuraya geleceksin mi?
Oyun bende bug'a girdi kanka. Oyun bug'a girdi. Pingim çıkıyor kanka. Oyun bug'a girdi.
Objective Apples.
Zıplamıyor mesela karakter.
Yok ya. Bizim adamlar gerçekten çok yanlış oynuyor ya.
Dürbün de açamıyorum.
Böyle oynama tarzı mı olur abi?
Benim oyun bug'a girdi. Dürbün de açamıyorum. Sadece sıkabiliyorum. Zıplayamıyorum da.
Gitti ha.
Benim oyun takıldı. B, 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 B oyna.
Aha B B B bas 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 bas.
B'ye girelim.
Bas.
Ha tamam, oyunum düzeldi ya.
Tamam. Hadi abi bas, burayı vermeyeceğiz bu sefer de.
Bilgisayarın tuşları bozuldu sandım, korktum.
Dur, ben A'ya yöneliyorum abi.
B'ye döneceklerken siz A'yı alırsanız çok güzel olur.
Tamam yapacağım. Gidiyorum şu an. O şekil yapacağız.
We have taken objective butter.
Orayı savun, yatıyorsun mu ne yapıyorsun artık bilmiyorum ama eğimini koy bekle.
Burada önümde önümde.
20 attackers remain.
Helal. Buradan A'yı da görebiliyorum.
Çok sekti, vuramadım.
Ben buradan A'ya da destek veriyorum.
Geliyorlar. A tepelerindeler.
A'ya da destek vuruyorum hem B'ye gelenleri de vuruyorum.
Tamam sen yat oraya dediğim gibi.
Yaralıyım. Sıhhiyeciye ihtiyacım var.
Gelmişler.
Nereye gelmişler?
B. Ya o çok kötü öldüm.
54 vurdum.
B'yi vermeyin abi. Hayır hayır hayır. A dur dur buldum. B üzerinden şeye gidelim.
İki spottan yiyorum. İki spotta açığım şu an, geri çekilmem lazım.
Beni takip etsene. Gel benimle. Beni gördü ya adam. Ne oldu?
Heh, aldık.
Kazandık burayı. Oh güzel. Güzel abi güzel.
Victory is ours. Praise Colonel Kemal for his brave leadership. But also be prepared, for they will come again.
Bir daha gelecekler diyor. Bak bu iki bölgeyi de almamız lazım. Aynen iki savunma.
Bir